Merhaba, ben Görkem. Piri Reis Üniversitesi Deniz ve Liman İşletmeciliği Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Deniz ve Liman İşletmeciliği programının amacı mezunlarına limanlar ve terminaller, deniz sigortacılığı ve deniz acenteciliği şirketlerindeki görevlerini hazırlamaktır. Araştırmalarım sonucunda beklentimi karşılayan tek üniversitenin Piri Reis Üniversitesi olduğuna karar verdim. Bu bölümü diğer üniversitelerden ayıran en önemli özellik 500 gross tona kadar olan gemilerde zabitlik yapabiliyor olmamız. Simülatörde almış olduğumuz eğitimler sonucunda ilerideki meslek hayatımızda karşılaşacağımız sorunlara karşı tecrübe kazanmış oluyoruz. Çok amaçlı eğitim havuzunda her türlü hava koşulu yaratılarak eğitimler almaktayız. Üniversitemizde alanında uzman ve donanımlı hocalarımız sayesinde iş hayatına daha hazır bir şekilde mezun olmaktayız. Üniversitemiz başarılı olan öğrencilerine okulumuzun gemisinde staj yapma olanağı da sağlamaktadır. Deniz Liman İşletmeciliği programından mezun olduğumuzda DGS sınavı ile Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliğine ek olarak Deniz İşletmeleri Yönetimi, İşletme ve Uluslararası Ticaret gibi bölümleri de tercih edebilmekteyiz. Deniz ve Liman İşletmeciliği programını istiyorsanız sizi de aramızda görmekten mutluluk duyarız.